Beklenen kar yağmadı, hayvanlar meraya çıktı. Kars'ta yaşayan besiciler yem masraflarından tasarruf etmek için hayvanlarını merada otlatıyor.
Bu yıl e, aslında hayvan için, küçükbaş hayvan için biraz daha bize e, yaradı diyebilirim. Geçen yıl bu zamana kıyasladığında, geçen yıl bu zamanları biz hayvana e, ortalama günlük elli altmış adet e, balya, yirmi beş kilogram ağırlığında ot balyası, saman balyası veriyorduk. O da bizim için büyük bir e, gider kaynağıydı.
Son yılların en kurak kışını geçiren ilde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Hayvancılığın en büyük girdi maliyetlerinden olan yem masraflarından tasarruf etmek isteyen besiciler de koyunlarını geçen yıl bu dönemde kar kalınlığının iki metreyi bulduğu meralara çıkardı.
Geçen sene hatta evvelki sene çok o senelerde buralarda şu bu zamanlarda bir buçuk metre iki metre kar var idi. Bu sene çok kurak gidiyor. Ee, yani o yüzden biz bunları dışarı çıkartıyoruz. Çünkü içeride yem veriyoruz, yemiyor. Dışarısı otu güzel.
Merkeze bağlı Boğazköy'ündeki meralarda hayvanlarını soğuk havada otlatan besiciler zorlu mesailerinde ateş yakarak ısındı.